Çocukluk aşkımsın, sen ilk göz ağrımsın. Kimseyi, kimseyi sevmedim senin gibi. Sevdanın uğruna terk ettim her şeyi. Hayatın anlamı Galatasaray. Onuncu haftada koyalım kanaryaya, koyalım, koyalım Allah aşkına. Onuncu haftada gök olanlarına, koyalım, koyalım Allah aşkına. Çocukluk aşkımsın, sen ilk göz ağrımsın. Kimseyi, kimseyi sevmedim senin gibi. Sevdanın uğruna terk ettim her şeyi. Hayatın anlamı Galatasaray. Onuncu haftada koyalım kanaryaya, koyalım, koyalım Allah aşkına. Onuncu haftada gök olanlarına, koyalım, koyalım Allah aşkına. Çocukluk aşkımsın, sen ilk göz ağrımsın. Kimseyi, kimseyi sevmedim senin gibi. Sevdanın uğruna terk ettim her şeyi. Hayatın anlamı Galatasaray. Onuncu haftada koyalım kanaryaya, koyalım, koyalım Allah aşkına. Onuncu haftada göz olanlarına, koyalım, koyalım Allah aşkına.